Nurişin Gezi ve Lezzetleri kanalına hoş geldiniz. Merhabalar. Bugün size harika bir tatlıyla geliyorum. Güllaç yapıyoruz. bir litre sütümüz, bir su bardağı toz şeker ile ocakta ısıtıyoruz. Parmağımızla ılıklık testini yapıyoruz. Elimizi çok yakmayacak şekilde sıcaklıkta olacak. Ocaktan alıyoruz. Yarım paket kadar vanilya ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Ben beş güllaç yaprağından yapmak istedim. Önce borcam tepsimizin tabanını birazcık süt dökerek ıslatıyoruz. Sonra bir yaprağımızı koyarak iyice her tarafını süt ile ıslatıyoruz. İkinci yaprağımızı iki buçuk yaprak koyuyoruz. Ve sonra bir su bardağı kadar dövülmüş cevizimizi serpiştiriyoruz. Geriye kalan iki buçuk güllaç yaprağımızı tekrar üzerine döşeyerek süt ile tamamen ıslatıyoruz. bir litre sütümüz tam yetti. Kenarlarını iyice düzeltiyoruz. iki saat kadar dinlendirdim. Sütünü çekti. Şimdi kesiyorum. on altı tane çıktı. Antep fıstığıyla, vişne ile süsledim. Çok hafif bir tatlı. Ramazanların gerçekten en çok Ramazan ayında tercih ettiğimiz bir tatlı. Yapanlara kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Gördüğünüz gibi tabağımıza aldık. Sunum testi de yapıyoruz. Misafirlerimden de tam not aldı. Çok güzel, hafif bir tatlı. Teşekkür ederim.